Seviye eğrileri örnek soru 1. Bu videomuzda seviye eğrileri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fxy eşittir 2x eksi 3y artı 1 fonksiyonu için seviye eğrilerini veren genel denklemi bulunuz. Ve z eşittir eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 için seviye eğrilerini çiziniz. Öncelikle seviye eğrilerini veren genel denklemi bulmak demek, fxy yerine gidip bir c koyacağız ve buradan elde edeceğimiz denklem olacak. C eşittir 2x eksi 3y artı 1 dersek, şu artı 1'i de bu tarafa atarsak 2x eksi 3y eşittir c eksi 1 seviye eğrilerini veren genel denklemimizdir. Şimdi z eşittir eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 için seviye eğrilerini çiziniz demiş. Yani bunlar da c yerine vereceğimiz değerler. C eşittir eksi 2 için seviye eğrisini veren denklem 2x eksi 3y, c yerine eksi 2 koyarsak eksi 3. C eşit eksi 1 için önce hepsini bir bulalım, arkasından çizeceğiz. 2x eksi 3y, c yerine eksi 1 koyarsak eksi 2. C yerine 0 koyarsak 2x eksi 3y, c yerine 0 koyduğumuzda eksi 1. C yerine 1 koyarsak 2x eksi 3y, c yerine 1 koyduğumuzda 0. C yerine 2 koyarsak 2x eksi 3y, 2'den 1 çıkarsa 1. Bunlar her biri birer doğru denklemi. Buradaki seviye eğrileri birer doğru denklemi olacak. Bunu çizmek için y'ye 0 verirsek x'i eksi 3 bölü 2'de keser. Şuraya eksi 3 bölü 2 diyelim. X'i daha geride kesenler olacak mı? Tabii ki olacak. Çok sıkışık olur. Biraz büyük ölçekli yapalım bunu. Yoksa sıkışırız. Şuraya gidelim. Eksi 3 bölü 2 diyelim. Burada x'e 0 verirsek y'yi 1'de keser. Şuraya da 1 diyelim. İlk seviye eğrimiz budur. Bu bir düzlem denklemidir nihayetinde. Z eşittir 2x eksi 3y artı 1. Bir düzlem, yan duran bir düzlem düşünün. Bunun z eşittir eksi 2 düzlemiyle kesişimi olan Eğriyi çiziyoruz burada. Yan duran bir düzlemle z eşittir eksi 2'den dümdüz çizdiğimiz düzlemin kesişimi kaçınılmaz olarak bir doğru çıkar zaten. Biz de onu bulduk burada. Devam edelim ikincisine. Şunların hep uçlarından şöyle çıkartıp hangisi olduğunu yazalım. C eşittir eksi 2 için bu. C dediğimiz şey z değeridir. Z eksi 2 olduğunda bizim z eşittir eksi 2 düzlemiyle burada çizmiş olduğumuz fonksiyonun kesişimi böyle bir doğru denklemi veriyor. Buraya geldiğimizde y'ye 0 verirsek x'i eksi 1'de keser. Daha da kötü kesecek olanlar var mı? Neyse şuraya eksi 1 diyelim. X'e 0 verdiğimizde y'yi 2 bölü 3'te keser. 2 bölü 3'te şuraya diyelim. Çizelim bunu da. İkinci seviye eğrimiz. Bu da c eşittir eksi 1 için. Devam edelim. Geldik buna. Y'ye 0 verirsek x'i eksi 1 bölü 2'de keser. Eksi 1 bölü 2 diyelim buraya. X'e 0 verirsek y'yi 1 bölü 3'te keser. Üçüncü seviye eğrimiz de şuradan. Bu da c eşittir 0 için. Y'ye 0 verirsek x'i 0 eder. Bir nokta verelim. Buradan da y'ye 2 versek x'imiz 3 edecek. Yani 3'e 2'nin olduğu yerden o da şöyle bir şey olacak. Şimdi onun geçtiği noktayı göstermekle uğraşmayacağım. Hadi şöyle çizmiş olayım. Şurası düşünelim. Gerçi 3'e 2 şöyle bir yerlerde geçmiş olacak. Bunlara paralel çıkacak. Hepsinin eğimleri aynı neticesinde. Bunların hepsi birer paralel doğru olur. Çizimleri doğru düzgün ölçekli yapmadığım için kötü görüntüler çıkabiliyor. Buraya gelelim. Y'ye 0 verdiğimizde x'i 1 bölü 2'de keser. X'e 0 verdiğimizde y'yi eksi 1 bölü 3'te keser. Sonuncu seviye eğrimiz de budur. Şu c eşittir 1 için, bu da c eşittir 2 için. Bu seviye eğrilerinden yani anlayacağımız şey, burada bir düzlem denklemi var. Düzlem denklemiyle kesişim attığımızda bu noktalardan düz yatay biçimde düzlemler attığımızda kesişmeleri birer tane doğru denklemi çıkıyor ve bu doğru denkleminin üzerinden de bazı çıkarımlar yapılıyor ama bu çıkarımlarla ilgili kısımları özel konuşacağımız bir videoda gelecek zaten. Şu an sadece çizmeye odaklanalım, çok fazla yorumlamayalım. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.